Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler. 20 Haziran Perşembe Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak edebilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun sevgili dostlar. Yine 10 koşu var Ankara'da. Ben her zaman olduğu gibi 7'li plaseden başlayarak bana göre şanslı olabilecek isimleri sizlere anlatacağım. Sizler de ilavelerle altılı ganyan kurgularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım bugünün özelinde bizim için koşup kazanan isimler kimler olacak? Son paylaştığımız videoda Fennan, ardına Nirengi, daha sonrasında Dorut Gale, son koşuda da Araklı Güzel. Yani 6'da 4 yapabildik. Önemli olan kazanmaktı. Atlar doğru koştu. Dostlar da kazandı. Bir sonraki günde İstanbul yarışlarını WhatsApp grubundaki dostlara detaylandırdık. Yine bizim için keyifli bir gün oldu. Özellikle son dörtlü ganyan, hatta benim sultanımı da koyarsak son beşli ganyanda tek kalem oyun çıktı sevgili dostlar. Acuntay, Can Caner, Dejavu ve günün en önemli atı, ses kaydında da dostlarıma söyledim. Bugün altılı ganyandan çok son koşu 3-3 çifte bitsin bana yeter dedim. Yetti sevgili dostlar. Birçok dostum çuvalı doldurmayı iyi bildi. Keyfi yaşadı. Bugün çok basit bir soruyu babama sordum. Kaç paralık beşli ganyan oynadın? Kaç para kazandın? Halbuki şu çifte 51 lira 80 kuruş verdi. Onu beşli ganyan oynadığı kadar oynasaydı daha çok ikramiyenin 10 katını da alacaktı. Ama herkes nasibini kazanır. At yarışından gelecek paranın da hayırlısı gelsin. Ben her zaman söylerim, biz de her gün altılı ganyan bulmuyoruz. Ama en önemlisi inandığımızdan asla vazgeçmiyoruz. Bugün Güner Dayı'yı oynarken de, yarın başka bir ismi de değerlendirecekken de hiçbir zaman inandığımızdan vazgeçmeyeceğiz. Her zaman söylüyorum. Benimle aynı yerde buluştuğunuzda cesaretli davranırsanız bugün olmazsa yarın tek kalem oyun çıktığında belki bir yıllık oyun ikramiyesini kazanabilirsiniz sevgili dostlar. İnandığımızı yapacağız. Bütçeyi aşmayacağız. Kendimizden de şaşmadan Güner Dayı gibi cazip isimleri bulmak için gayret göstereceğiz. Birbirimize destek olacağız. Oyunu iyi okuyacağız. Heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Bayram çıktı artık sevgili dostlar. Geçmiş bayramınız, eğer son videomuzu izleyen yoksa, bayramda çektiğimiz videoyu izleyen yoksa geçmiş bayramınız bir kez daha mübarek olsun sevgili dostlar. Ben 10 koşulu programda 4. koşudan başlayarak elimden gelen en iyisini yapacağım. Bakalım kazanan kim olacak? İbrahim Dündar Demiriş hayırlı akşamlar demiş. Zeloş Hanım özlüyoruz demiş, selamlar. Sadi Çetinkaya iyi akşamlar kardeşim. Her daim baş tacısın demiş. Bilmukabil Sadi abi çok kıymetli abilerimizden biridir. İşi gücü rast gelsin. Çok uzun zamandır benimledir. Beni anlayabilen dostlardan biridir. İyi günde de kötü günde de yanımdadır. Hep söylerim, anlayabilen herkesin başımın üstünde yeri var sevgili dostlar. At yarışını doğru gözle izleyebilen, oynadığı oyunun ne olduğunu bilen, iradesine sahip olan, benim için bunlar kıymetlidir. Yoksa at yarışını ben biliyorum, benim tekim uçuyor, benim tekim kaçıyor, ben bugün altılıyı bulacağım, kesin koyacağım gibi söylemler hayatım boyunca hiçbir zaman yanımda durmamıştır. Evet, iyi insanızdır ama canımız da sıkıldığında can sıkmasını da iyi biliriz. Bu da unutulmasın sevgili dostlar. Aykut Tütengil hayırlı olsun, bol kazançlar demiş. Her kazanana hayırlı olsun, kazanamayan da günü bugün olsun sevgili dostlar. Dördüncü koşu iki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde İngiliz atlarına ait bu yarışta start aldığı son yarışında kumda eksik kalan, bana göre çim pistte daha iyi koşacak olan, çabukluğu bulunan, arkasına iki rakibi alacak olan, onlara da gardını alması halinde bana göre düzlüğe etkili koşacak isimlerden biri olan 8 numaralı Tekup, her ne kadar yarışta belki favori çıkacak olsa da çabukluğunu kullanacak 5 numaralı Tek Demirkır birinciliğin güçlü adayıdır sevgili dostlar. O yüzden inandığımızı yapalım, bütçeyi aşmayalım, kendimizden de şaşmayalım. Ve geldik altılı ganyanın ilk ayağına sevgili dostlar. İsmail Hakkı Sofuoğlu'na hayırlı akşamlar. Biz de her gün altılı yakalayamıyoruz demiş. İnşallah en iyisi sizi bulsun. Beşinci koşu 3 yaşlı İngilizlerin 16 handikap mücadelesinde start aldığı son yarışında eksik kalan, bugün bana göre yarışta iyi yere kalacak olan, iyi yere kalmasıyla da düzlüğe etkili koşacak isimlerden biri olan 1 numaralı Burak Star. Bugünün bana göre önemli jokeylerinden biri Enes Bozdağ. 3 kere karşımıza çıkacak Ankara yarışlarında Enes Bozdağ. Eğer yarışları doğru okursa, atlardan istediğini bulursa bana göre yarın Enes Bozdağ için keyifli bir gün olabilir. 1 numaralı Burak Star da Enes Bozdağ keyiflendirecek atlardan, taylardan biridir diye düşünüyorum. Tabii ki inandığımız isimler varsa küçük dokunuşlar yapmayı unutmayacağız. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz dün Türkiye Gürcistan karşısında 3-1 kazandı. Çok güzel goller atıldı. Mert Müldür attı. Arda Güler attı ki benim için çok kıymetliydi. Yine 3. golümüzü de Kerem Aktürkoğlu attı. Ben de bir Galatasaraylı olarak Çok mutlu oldum ki hafta içinde de bir reklam filminde dünyaya sesimizi duyurduk diyebiliriz sevgili dostlar. O filmde de Arda'yı seslendirmek benim için onur vericiydi. Belki sizler sosyal medyada göremediniz ama yakında belki televizyonlarda paylaşılacak Türk Hava Yolları'nın reklam filminde Arda'nın Real Madrid'de attığı bir golü seslendirirken, o heyecanı yaşarken ardına böyle güzel bir gol olunca da çok mutlu oldum, gurur duydum. Milli takıma da buradan bir kez daha başarılar dileyelim sevgili dostlar. Geldik günün 6. koşusu 4 ve yukarı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışı sonrası bu kez doğru yere kalacak olan hazırlıklarıyla dikkat çeken, her ne kadar iyi bir rakibi bulunsa da bana göre kilo dengesini iyi kurtaracak olan, belki de Enes Bozdağ hayatının önemli günlerinden birini yaptıracak olan jokey çiftesini çok severim. 2 numaralı Aktaşkaya birinciliğin güçlü adayıdır. İnandığımız isimler varsa dokunacağız, hissedeceğiz, yazacağız sevgili dostlar. İlhan Miçoğulları iyi akşamlar kaptan rastgele demiş. Remzi Akıncı iyi bayramlar demiş. Zeloş Hanım da başarılarının devamını diliyorum. Hasan Bey yazmış, sağ olsun var olsun. Geldik günün 7. koşusu sevgili dostlar. 4 yaşlı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışında bana göre istediği gidişatı yine bulamayan ama bugün tam vaktinde o gidişatı bulan, jokey de değişen, doğru yere kalırsa da bana göre bu kez inadını kullanacak olan, taylığındaki formuna döven, bugün de inatçı karakterini sahaya yansıtacak olan 5 numaralı Akınay. Ankara'da Perşembe gününde bazı yarışlarda eşit şanslı isimler var. Belki ben bugün sizlere söylediğim isimler birinci veya ikinci olabilirler ama yanlarındaki rakipler de mutlaka bu rakiplerin gardını kırmak için değişik hareketlerde bulunacaklar. O yüzden yarınki gidişatlar çok önemli. Benim sizlere burada önereceğim isim 5 numaralı Akınay sevgili dostlar. Satılmış balta hayırlı bayramlar Hasan demiş. Teşekkür ediyorum. Tüm dostlarımızın geçmiş bayramı mübarek olsun. Zaten şu an aktif olarak da bayramın son günündeyiz. Tüm dostlarımızın bayramı mübarek olsun. Hayırlı akşamlar, Allah'a emanet olun kardeşim yazmış. Hüseyin Yılmaz'a da selamlarımızı gönderelim. Ve geldik günün 8. koşusu 4 ve yukarı Arapların mücadelesi. Yine Arap atlarına ait yarışta ön tarafı isteyecek isimler var. Bir de yarışta doğru yere kalacak bir at var. Son Adana startı ölçü olmayan, bir yarış önce buradaki rakiplere benzer rakipleri geçen, bugün de tercih jokeyini üzerine alan Enes Bozdağ çiftesiyle başlayan Ankara'daki altılı ganyan Mehmet Akyavuz çiftesiyle devam edebilir. Dikkat ederseniz iki tane çifteye denk geldik. Hangileri kazanır inanın ben de bilmiyorum. Her atında yarın rakibi var. Yarın teksiz oynayanlar bana göre daha şanslı olabilirler sevgili dostlar. Burada da 5 numaralı Rockstar birinciliğin güçlü adayı olacaktır.
Ve geldik son iki koşu. Son iki koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Sizler de idman pistinde beğenilen isimleri, yarışların tempolarını, yarış gidişatlarını, yarış anlatımlarını. Bugün dejavu yarışını anlattım ses kaydında dostlarıma. Dejavu'yu yaşayalım dedim. Çok şükür ki dejavu bize dejavu yaşattı ki son dönemde hayatımızda birçok dejavu da yaşadık sevgili dostlar. İyi insanlar tanıdık. Hayatımızda belki kötü insanlar geldi, geçti, yine gelecek. Ama her zaman iyiler yanımızda kalmaya devam edecek. Bugün de dejavuyu yaşatmışken yarın da inşallah yine güzel bir gidişat gözümün önüne gelir. WhatsApp grubundaki dostlar o yarışı anlatırım, o heyecanı yaşarız. Ama dediğim gibi yarın dikkatli olun. Baktınız program hoşunuza gitmedi. Akşam Antalya'daki heyecanı yaşamayı unutmayın. İlla altılı ganyan oynayacaksınız diye bir kaydı yok. Bazen tek bir çifteden çok daha ikramiyeyi kazanabilirsiniz ki bazı yarışlarda da favoriler kötü koşarsa Ankara'da ikramiye 3 haneyi de görebilir. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi tüm detayları idman pistinde beğenilen isimleri, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, önde giden safkanları WhatsApp üzerinden öğrenip yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip iştirak etmek isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp sizler de yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. 9. koşu 1 numaralı Altın Ender son yarışında 1900 metre mesafede yine inadını kullanan, bugün yine benzer gidişatta doğru yere kalacak olan, ısrarını sürdürecek olan yine Enes Bozdağ'ın karşımıza çıktığı koşuda 1 numaralı Altın Ender birinciliğin güçlü adayıdır sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız isimler varsa yer vermeyi unutmayacağız. Yaklaşık 2 hafta önce böyle bir 4 şartta koşuyu Uçuran Tepe kazanmış. O gün Uçuran Tepe neredeyse sonuncu atmış sevgili dostlar. Yani 4 şartta gidişat bozulduğu zaman çok saçma sapan isimler de kazanmış. İstatistiktir. Olur ya, ilgilenenler bir düşünebilir. Ve geldik kapanış güne noktayı koyacağımız yarış 1 numaralı Gold Design. Adı gibi altın gibi koşuyor. Gününde olduğu her vakitte her atı geçebilecek kum pistte güce sahip olan 1 numaralı Gold Design bana göre yarın da önüne Falcon of Mutaf'ları alır. Düzlükte ondan liderliği çalarak alıp gidip bana göre son koşunun kazananı olabilir. Gününde olmadıktan sonra her at geçilir sevgili dostlar. Bunun nice örnekleri vardır. Yarın Ahmet Çelik'e kızabiliriz. Ama en önemli bir şey var. Bakın Gökhan Kocakaya Amerika'dan döndüğünden beri benim için at yarışları bambaşka bir keyif oldu. O yüzden Ahmet Çelikler, Halis Karataşlar, Gökhan Kocakayalar hata yapsa da Akın Sözenler.
Ve büyük jokeyler, Selim Kayalar, Saadettin Boyrazlar bu at yarışının mihenk taşlarıdır. Kıymetlilerdir. Evet, hata yapabilirler ama yeri geldiğinde de yarışseverin yanında olurlar. Ben de bazen kızıyorum ama çok şükür ki irademe sahip kalarak oyunlara iştirak etmeyi unutmuyorum. Ben de inanın her gün oynamıyorum. Önce inandığımı yapıyorum. Bütçeyi aşmıyorum. Kendimden de şaşmadan oyunun keyif tarafında kalıyorum. Canlı yayına gelen tüm dostlara teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sonrasında gün boyunca izleyecek binlerinde önce yorum yapmasını, sonra beğeni butonuna basmasını da rica ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar sevgili dostlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın, mutlu kalın, umutlu kalın. Hadi Allah'a emanet olun, hoşça kalın.